Kuzey, sana bir sürprizim var.
Ne?
Balkonda suyla oynamaya ne dersin?
Evet.
Yaşasın. O zaman hadi let's go. Let's go. Koş, koş. Evet, evet. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Evet. Bunu sen mi taşıyacaksın acaba?
Evet.
Hadi al bakalım. Hadi görev senin. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz balkonumuza. Evet. Neredeymiş Kuzey'in terlikleri? Terliklerimiz de burada. Geç anneciğim, basabilirsin. Nasılsa suyla oynayacağız. Yerlere basabilirsin Kuzey. Terliklerini giymek zorunda değilsin. Yere basabilirsin. İzin veriyorum. Hadi. Yıkayacağız ya anneciğim. <laughs> Kuzey giymekte kararlı terliklerini. Evet. Hem de aslanlı terlikleri biliyor musunuz?
Biliyor musun?
Çok güzel. Giyebilirsin ama istemiyorsan giymeyebilirsin. Ama ters giydin Kuzey. Öğrenemedin mi daha? <laughs> Komik misin sen?
Bilmiyorum.
Ya. Ay evet, başardın. Güzel oldu şimdi. Evet. Kovanı da al bakalım. Al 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 al. Taşı taşı taşı. Evet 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 evet. Eyvah. Eyvah. Nasıl dolduracaksın o suyu?
Bakayım. Önce buna doldurmalı. Önce buna doldurmalı.
Önce ona. Tamam, sen nasıl istersen. Hadi bakalım doldur.
Ama nereye koyacağız?
İstediğin yere koyabilirsin. Sandalyeleri yıkayabilirsin mesela.
Evet.
Haydi bakalım, aç bakalım.
Daha çok mu?
Evet, açabilirsin onu. Aç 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 aç.
Açamıyorum.
Allah Allah, bastır bakalım. Evet, başardın. Bak, vazgeçmemelisin. Hemen de başardın ya.
Neden ben?
Evet. Hadi sandalyeyi yıka bakalım.
Yıkamıyorum ben.
Nasıl yıkıyorsun? <laughs> Ya. Kuzey, balıklı kovan da çok güzelmiş. Ne renk balıklar var orada? Neler var görüyor musun?
Yengeç.
Yengeç de mi var? Ben göremedim.
Evet.
Aa, evet.
Yengeç.
Başka ne var?
Başka yengeç var mı?
Sadece yengeç mi var? Bir de balıklar var.
Burada da yengeç var.
Evet, çok güzelmiş. Sen bebekken bunlarda yıkanıyordun. Yani senin suyunu buraya koyuyorduk. Banyo suyun bundaydı.
Burada yengeç niye yok?
Yengeç yok mu? Aa, buldu buldu Kuzey, buldu yengeci. <laughs> Yaşasın.
Bir daha buna dolduralım.
Hadi bakalım. İstersen büyük kovaya doldurabilirsin bu sefer.
Hayır.
Ne dersin? Kuzey, ayaklarını mı ıslatsan? Çok az dolduruyorsun ya.
Hı?
Bence çok az dolduruyorsun.
Bak, Kuzey'in yıkayacağı alanlar buralar.
Ne yapıyorsun?
Birazcık daha. Evet, evet. Tamam, iyi, şu an taşıyabilirsin onu. Götür, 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 götür. Ayaklarına mı döksen acaba? Birazcık ayaklarına da dökebilirsin.
Wow.
<laughs> Güzel mi? <laughs> Serinledin mi biraz?
Hayır.
Evet, şu an Kuzey, şu an şıp şıp şıp. Kuzey'in en sevdiği aktivite. Islatmak. Ay ne kadar kirli oldu, pis oldu. Pislenmiş. Çok pislenmiş. Güzel mi? Şarkı söyle bir de.
Hı?
Şarkı söyle. Ya öyle şarkı mı olur ya? Bay bay yap bir de bakalım.
Bye.